Hiç kuşkusuz Yûnus da gönderilen elçilerdendi. O dolu bir gemiye binip kaçmıştı. Gemide bulunanlarla birlikte kur'a çekmiş ancak kaybedenlerden olmuştu. Kendi kendini kınarken onu bir balık yutmuştu. Eğer o çok tesbih edenlerden olmasaydı, yeniden diriltilecekleri güne kadar balığın karnında kalıp gitmişti. Sonra biz onu bitkin bir durumda sahile attık. Üzerine gölge yapması için kabakgillerden bir bitki yetiştirdik. Biz onu yüz bin ya da daha fazla insana elçi olarak göndermiştik. Sonunda onlar Yûnus'a inandılar ve biz de onları bir süreye kadar yaşattık. Şimdi sen onlara sor. Kızlar Rabbinin de, oğlanlar onların mı? Yoksa biz melekleri onların gözü önünde mi dişi olarak yarattık? Dikkat edin. Onlar kendi uydurmaları olarak andolsun ki Allah doğurmuştur demektedirler. Hiç kuşkusuz onlar elbette yalan söylüyorlar. Allah kızları oğullara tercih mi etmiş? Size ne oldu? Nasıl hüküm veriyorsunuz? Hiç düşünmüyor musunuz? Yoksa sizin açık bir deliliniz mi var? Eğer söyledikleriniz doğruysa getirin kitabınızı. Onlar Allah'la cinler arasında da bir soy bağı uydurmuşlardı. Andolsun ki cinler de onların hesap için Allah'ın huzuruna götürüleceklerini iyi bilmektedirler. Allah onların nitelemelerinden uzaktır, yücedir. Ancak Allah'ın muhlis kulları bunun dışındadır. Çünkü ne siz ne de taptığınız şeyler, hiçbiriniz cehenneme gireceklerden başkalarını azdırıp Allah yolundan uzaklaştıramazsınız.